Param yok, pulum yok. Rak gibi kaldım amına. En hortlağa gideceğim, az kaldı.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Abi sat hesabı bine işte.
iki bin lira çalışır dayı sana.
<laughs>
Ananı s- bana mı dediniz lan? Benim tümüme çıkmış. Ananı s**eyim.
Bunun üstüne bir üç daha veririm ben, sıkıntı yok.
Bin lira benden sağ yürü. Gel beni aşağı doğru bak. Adım Musti. Moda atlayacağım. Beni vurursan ben sana ucu atacağım.
Ya yalanı sikeyim.
Gel.
Ben çok değişik kaldım ya. Aha Musti. Musti. Musti nerede nerede o nerede? Musti.
Vurma abi ya.
Musti o nerede o nerede?
Abi o beni bu kaçtı abi ya.
Oh, vay.
iki yüz metre var aramızda ya.
Oğlum anam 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 anam. Oğlum iki bin lira verecektim lan ona.
Eren abi sana diyor. Mordi'ye iki bin lira verecektim diye.
Ama o da lafının arkasında duracak, bana bir kere verecek.